Ha, merhaba Özlem Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. İyi haftalar olsun. Haftayı da sağ olun efendim.
Size de iyi haftalar.
Şimdi şöyle çok yoğun bir haftayı geride bıraktık. Onun fiyatlamaları devam ederken aslında en önemli merkez bankaları kararları biliyoruz ki piyasa yapıcılar. E, piyasadaki hareketliliği daha net ölçebilmemiz için buradaki belirsizliklerin aslında ortadan kalkıyor olması lazım. E, Fed'den beklentinizle başlayayım ben o yüzden. E, birincisi Fed, Fed toplantısı, alacak olduğu karar, doların yönü ve e, sonrasında da bize yansımalarını konuşacağız.
Aslında haklısınız. Ee, çok hareketli bir haftayı geride bıraktık. Ee, belki daha da hareketli bir haftaya yelken açtık bugün bence.
Evet.
Çünkü e, siz de söylediğiniz çarşamba günü ayın üçünde F E D toplantısı var, F O M C toplantısı var. E, dördünde OPEC toplantısı var. E, petrolle alakalı. E, orada da önemli hareketler e, görüyorum.
Kesinlikle.
E, yine tekrar e, seksen dört dolara geldi W T I. Brent de seksen beş dolar civarında. Bir evvelki rekora doğru yaklaşmaya başladı. E, Cuma günü biliyorsunuz tarım dışı istihdam verisi var. O da önemli bir veri. Yani dediğiniz gibi çok e, hareketli bir hafta olacak. Şimdi e, F E D'den beklentimiz açıkçası e, F E D bizdeki gibi e, çok fazla sürpriz yapmıyor. Yani son altı yedi aydır gördüğümüz, belki biraz daha da geriye gidebiliriz toplantılarda. Genelde e, ne yaptı? F E D piyasayı ısıtmaya çalıştı. Ve bu öngörülebilirlik dediğimiz forward guidance olayını çok iyi gerçekleştirdi. Artık piyasa biliyor ki bir tahvil alım programında bir yavaşlama olacak ve bu başlayacak. E, şimdi bundan sonraki e, sorumuz bizim faiz oranları.
Evet.
Amerika'daki e, faizler ne zaman artmaya başlayacak? Şimdi bizim e, bu toplantıda çarşamba günü en fazla dikkat edeceğimiz konu bu olacak. E, ben e, programa gelmeden evvel e, bazı rakamlara baktım. Bu Fed Funds Future dediğimiz, yani e, Fed, Fed'in e, ileriki e, dönemlerde, ileriki aylardaki e, faiz, politika faiziyle alakalı onlar üzerine düzenlenmiş vadeli işlem sözleşmelerine baktım. Ve buradaki olasılıkları e, size aktarmak istiyorum. Şöyle bir durum var. Şimdi daha önce baktığımızda Fed'in faiz artırımı ile ilgili biliyorsunuz en son toplantıda dokuz üye iki bin yirmi iki sonu demişti.
Evet, evet.
E, ve gittikçe bu işte yedi idi dokuza çıktı. Yavaş yavaş burayı ısıtmaya başladılar. Yani tapering tarafı e, tamam, okey, o taraf e, açıklığa kavuştu.
Orada da ayrışmalar çoktu değil mi Tolga Bey?
Şimdi
Böyle bir iyi polis, kötü polis oynayan F E D başkanları da yok değil yani.
tabii işte yani forward guidance dediğimiz aslında piyasayı hazırlama, piyasayı ısıtma, e, birdenbire o şoku vermeme.
Nabız ölçme. Hı hı.
E, iki bin on üçte o Bernanke'nin yaptığı e, bir toplantıda hatırlarsanız açıklamayı yapmıştı. Bir anda piyasalar çökmüştü. Yani bunu istemiyor F E D. O yüzden piyasayı ısıtarak bu açıklamaları vermeye çalışıyor. Ve e, çarşamba günü de e, oranları hemen söyleyeyim size. E, bu faiz artışı ile ilgili e, önümüzdeki May- Mayıs ayına kadar e, olasılıklara baktığımda Hep şöyle bir şey var. Yani şu anda politika faizi sıfır ile sıfır virgül yirmi beş arasında e, Amerika'da ve e, bunun değişmeyeceği yönünde.
Hı hı.
Mayıs ayında bu oran şu hale geliyor. yüzde yirmi beşlik bir kısım e, artık yavaş yavaş e, Fed'in faiz artırışı, yani sıfır virgül yirmi beşten sıfır virgül elliye doğru bir artış gerçekleştirebileceği oranı yüzde ellilere çıkıyor.
Hı hı.
Yani bu önemli bir oran. Yani o noktaya kadar herhangi bir faiz artışı yok deniyor. Fakat Haziran'a baktığımda Haziran'da bu oran e, yanlış bir şey söylemeyeyim, hemen yüzde ellinin biraz üstüne çıkıyor.
Hı hı.
Yani buradan şu, şunu anlayabiliriz. Yani yavaş yavaş artık o tarafta faiz artışı e, patikasına doğru girmeye başladık ve hatta bu iki bin yirmi ikinin ortasında olma olasılığı arttı.
Hı hı. Evet.
Şimdi bu bizi nasıl etkiler? Bu açıkçası e, gelişmekte olan ülkeler için pek olumlu bir şey değil.
Evet.
E, güçlü bir dolar göreceğiz. Ben ona inanıyorum.
Öncelikle şunu sorabilir miyim ben? Çok özür diliyorum. Sözünüzü kesiyorum. Mutlaka soracağız ama e, peki Amerika'daki riskli piyasaları öncelikle nasıl etkiler? Dow Jones, S and P beş yüz ve Nasdaq özelinde, yani varlık alımlarının azaltılması, e, orada bir faiz artışına doğru gidilmesi. Buradaki riskli piyasalarda çünkü hep böyle bir beklenti var ya, S and P beş yüzde sert düşüş olma ihtimali özelinde. Bunu gerçekleştirir mi, hızlandırır mı mesela?
Ya bu sene içerisinde baktığımızda biliyorsunuz e, e, hep yukarı giden bir piyasa vardı. Çok ufak düzeltmeler, son geçen ay e, biraz gördük bunu.
Hı hı.
E, ben iki bin yirmi ikide ama artık yavaş yavaş e, bu patikanın biraz değişme olasılığını görüyorum.
Hı.
Yani e, çünkü yıllardır e, bu işte bu pandemiyle beraber olan o parasal genişleme artı bu faiz, e, düşük faiz ortamı sonlanmaya başlıyor ve artık realize olmaya başlıyor. Şu ana kadar realize olmadı Özlem Hanım.
Evet, evet.
Artık önümüzdeki aylarda aksiyon almaya başlayacaklar. F E D aksiyon almaya başlarsa ve faizler de hafif yukarı giderse ben burada açıkçası güçlü bir dolar ve e, bunun akabinde de tabii haliyle hisse senedi piyasalarında e, bir düzeltme olasılığının arttığı kanaatindeyim.
Tahvil tarafını nasıl değerlendirmek lazım peki bu durumda?
E şimdi faizlere baktığımızda hatırlarsanız bir e, yetmişlere, bir seksenlere gelen bir Amerikan on yıllıkları görmüştük.
Amerika'da. Evet.
Sonra ne oldu? bir yirmilere geldik ve paritenin orada Euro lehine yukarı çıktığı bir dönemde hatırlarsanız. bir yirmi dörtlere gelmiştik biz.
Evet, evet.
Fakat bir anda bir yirmi dört, bir yirmilerden tekrar yukarılara geldik. bir altmışlar seviyesine gelen bir Amerikan on yıllık tahvil faizi var. E, tabii haliyle politika faizinin artması o faizleri de yukarı çekecektir. E, bu da e, tabii gelişmekte olan ülkeler için, altın için çok olumlu haberler değil.
Hı hı.
Altın bir bantta gidiyor bu sene.
Hı hı.
E, biliyorsunuz bin altı yüz altmış bin altı yüz seksen ile bin sekiz yüz otuz bandına gidip geldi. E, ben önümüzdeki sene de açıkçası e, altında belki orta vadede hafif bir hareket olabilir yukarı doğru ama e, yani çok büyük hareketler altın tarafında e, beklemiyorum.
Hı hı, hı hı.
Bunun da sebebi demin söylediğim F E D tarafındaki o faiz artışı beklentim e, ve parasal genişlemenin artık sonlanacak olması.
Doğru. Biraz daha. Biraz daha şekillenecek yani o belirsizlik, o Fed'in de kendi içinde yapmış olduğu tartışmalara aslında resmini göstermiş olacaklar ya da ellerini açmış olacaklar değil mi? Şöyle o zaman.
Aksiyon, aksiyon göreceğiz o zaman.
Evet, aksiyon göreceğiz. Peki Tolga Bey, hemen hızlıca tabii ki e, riskli piyasalarımıza bu hafta Fed sonrası ve öncesi nasıl bir ayrışma göreceğiz? E, bir diğer tarafta da dolar tarafında geri çekilme var. Küçük de olsa yüzde bir, yani geçtiğimiz haftaki oynaklığa bakacak olursak yüzde bir e, küçük bir iade ama e, Fed sonrası ve tarım dışı istihdam sonrası sizce sert bir oynaklık olma ihtimali var mıdır? Yoksa biz doyduk mu?
Ya şimdi ben hep şunu söylüyordum. Sonbaharda, yani son çeyrekte rüzgarlar sert esecek. Ben bunu yılbaşından beri söylüyordum. Yani Ocak, Şubat, Mart aylarından itibaren söylüyordum. O yüzden hazırlıklı olmamız lazım diyordum. Ama hatırlayın, yani Mart ayından beri açıkçası bizde o Merkez Bankası Naci Ağbal'ın değişimi, başkanın değişimi, e, yani e, biz maalesef bu döneme çok hazırlıklı gelemedik. E, şimdi ve e, sene sonu, yıl sonu beklentim sekiz seksen dokuz civarıydı dolarda ve oraları da açtık şu anda. Yani dokuz seksenleri gördük, şu anda dokuz elli civarındayız. Ben zaten aşırı e, değersiz bir noktaya geldiğimiz kanaatindeyim dolar Türk lirasında. E, fakat hani bu şey olarak da algılanmasın. Bundan sonra dolar yukarı gitmeyeceğini düşünmediğim anlamı taşımasın. Sadece e, şu son e, bir aylık dönemde e, faiz indirimleriyle beraber e, sert düşüş yaşayan bir Türk lirası var. Ve işin şey tarafı da, kötü tarafı da dolar Türk lirası açısından Merkez Bankası'nın o geçen haftaki o enflasyon başkanının yaptığı sunumda e, ben çok iyi anlayamadım. Yani nasıl bir para politikası izleneceği konusunda e, net bir tavır sergilenmediğini düşünüyorum. Şimdi hal böyle olunca e, siz söylediğiniz ihracat rakamları çok iyi. yirmi nokta sekiz milyar dolar ve yüz, e, iki yüz on bir milyar dolar dediniz galiba yıllıkta. E, ve cari açığın iyileşmesi ne tercih edilmiş bir dolarla karşı karşıyayız. E, bir de üzerine yurt dışından e, F E D tarafı bir faiz artışı gündeme getirirse e, ben açıkçası e, bu dolar Türk lirasındaki yükselişin devam edeceği kanaatindeyim. Ama kısa vadede biraz buralarda dokuz kırklarda hafif bir gerile, geri çekilme, belki dokuz yirmilere kadar da bir geri çekilme olma ihtimali e, görüyorum. O da tepki, tamamıyla bir tepki olacağını düşünüyorum. Fakat e, çok kırılgan Türk lirası. E, o yüzden e, yukarı trendi değiştirecek e, herhangi bir e, şey söz konusu değil kanaatimce.
Borsa İstanbul performansında peki detaylı şöyle BIST yüz, BIST otuz, BIST elli endeksleri üzerinde sektörleri de değinecek olursanız e, burada bir ayrışma gözlemlenir. E, iskontolu olma özelliğini önümüzdeki süreçte orta vadede yukarıya doğru taşıyacak bir sektör var mıdır sizce? Hem ya da bu durumlardan aslında biraz daha hani avantaj sağlayacak.
Ya ben açıkçası e, şu anda geldiğimiz noktada ne dolar Türk lirası ne ülkenin risk primi, C D S primi açısından e, bunu hak ettiğimizi düşünmüyorum.
Hı hı.
Yani dört yüz elli dört yüz altmış bir C D S notu açıkçası Türkiye'nin hak ettiği bir not değil. O yüzden e, ben hani e, bu kadar olumsuz e, ekonomik gelişmeye rağmen önümüzdeki dönemde e, bir şekilde, çünkü çok dinamik bir yapımız var. Hatırlayın iki bin bir senesindeki o krizden sonra da e, ülke battı falan e, denirken e, iki bin altı, iki bin yedi, iki bin sekize kadar sürekli yukarı giden, dış borcu azalan, dolar, kamunun dolar borcu azalan bir e, ortama geldik.
Hı hı.
Sıfırlanan bir ortama geldik. O yüzden ben e, açıkçası şurada hisse senedi piyasası açısından, yani çok ucuz bir hisse senedi piyasası var. Ve e, son günlerdeki o yukarı çıkışta zaten e, buna bir tepki, nasıl dolar Türk lirasında aşağı bir tepki olabilirse e, hisse senedi piyasasında da böyle bir tepki var. E, dolar bazlı şöyle bakıyorum, yedi Ekim'den bu yana T L bazlı yüzde on birlik bir artış var ama dolar bazlı hala yüzde birlik bir artış var. Yani e, burada dolar bazlı bir artışın gerçekleşmesi bence en önemli nokta.
Hı hı.
Ve hani e, ne olabilir? Benim e, kafamda olan şey, e, eğer yatırımcılar hisse senedi piyasasını tercih edecekse e, dolar geliri olan, e, dolar borcu olmayan e, firmaları tercih etmeleri tarafı, tarafındayım.
Hı hı. Hı hı.
Yani böyle şirketlerimiz de var e, ve e, ben önümüzdeki dönemde e, bu tarafın e, portföylerde ağırlığının artacağı kanaatindeyim.
Evet.
E, ve çünkü genel bir yukarı doğru bir harekette e, bu hisseler daha fazla primleneceğini düşünüyorum.
Tolga Bey, süremizin sonuna geldik. Dolu dolu aktardınız riskli piyasalardaki beklentilerinizi. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.